Hem de yönetmenim Bora ve editörüm Özkan'a çok teşekkür ediyorum buradan tekrar.
Harikasın. Biz de teşekkür ediyoruz. Sana da ayrıca teşekkürler. Bak enteresan. Popüler bir şey yapıldığı için altındaki bazı şeyler popülarite üzerine örttüğü için anlaşılamayabiliyor. Yani işte popüler işte böyle program yapıyor değil. Enteresan bir sürü meslek gösteriyorsun, daha da göstereceksin. Oradaki çileli hayatı gösteriyorsun, daha da göstereceksin.
İnşallah.
Bunu bile adaplı gösteriyorsun. Bu da ajitasyon.
Ajitasyon yapmıyoruz. Asla dramatize etmiyoruz.
Evet, onu yapmaman önemli.
Öyle bir şey yapmıyoruz.
Bir de yani miden de kalkmıyorsa kalkmıyordur, kalkıyorsa kalkıyordur. Bunu da doğru yaptığın için sıkıntı yok.
Gerçekçi.
Evet, yani öteki türlü olsa zaten sıkıntı olur.
Yani biraz
Onun için sana başarılar, bol şanslar.
teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ediyorum.
NTV'de çok sevdiğim dostlarım vardır. Hepsine selamlar, hürmetler.
Çok teşekkür ederim.
Katıldığın için teşekkür ediyorum. Büyük bir alkış sevgili Dilara'ya.
Çağırdığınız için ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Atiye'den son bir parça alacağım için onun alkışını geriye bırakıyorum. Kaan'la ilgili bir şeyi atlamak istemiyorum. Antalya'dan sen tabii bu oyunculuk işleri falan başladıktan sonra saygıdeğer anneniz de sizin arkanızdan bir süre sonra oyunculuğa giriyor. Doğru mu?
Öyle oldu bir sene kadar sonra. Orada Antalya'da bir şehir tiyatrosuna benzer amatör bir yapılanma vardı belediyeye bağlı.
Evet.
Tiyatro atölyesi diye. Şu an televizyonda takip ettiğiniz ve yakından bildiğiniz kişiler vardı. Ben 17-18 yaşındaydım. Orada kursiyer olarak başladım. Ücretli değildi ve herkese açıktı. Bir sene sonra o da kursiyer olarak katıldı, devam etti.
Sana mı biraz özendi mi? Yani böyle keyifli bir özentiden bahsediyorum.
Tabii biraz o keyifli geldi, özendi. Hem de sadece orada olan şey oyunculuk yapmak gibi bir şey değil, bir tür terapi de oldu insanlar için.
Nerede oynuyor şimdi annen?
Şimdi ATV'de bir işte neydi?
Benim için üzülme.
Benim için Üzülmedi.
Ha, benim için üzülmedi.
Evet, Hopa'da orada.
İsmini alabilir miyiz?
Sacide.
Sacide.
Taşaner.
Sacide. Sacide Hanım'ın kısa videosu var bizde.
Öyle mi?
Evet, onun rollerinden yani annen uzun yani tabii orta yaşa doğru bu işe başlamasına rağmen işi nasıl kavradıysa çok ciddi, enteresan
Çok acayip.
Şahane bir oyuncudur.
bir oyunculuğu var.
Şahane.
Yani helal olsun gerçekten.
Çok acayip.
Bir izleyelim.
Belki bir gün kalkıp gideriz hep birlikte. Evimi görmeye.
Gavurlar bizi orada kesmez değil mi?
Gitme. Yaklaşma yanına. Bitirdi seni artık. Hadi git artık. Artık birbirinize hayrınız olmaz sizin. Oğlumu da mahvetme.
Zehra Hanım, sizi de yorduk 2 gündür.
Olur mu? Zevkle yapıyorum. Narin'in bu mutlu günü için ne yapsak azdır. Onu çok seviyorum. Şansı açık olur inşallah.
Oy ana oy ben ne edeyim, bu derd ile nerelere gideyim? Oy
Anam anam.
Ne acayip işler ya. Vallahi helal olsun yani.
Öyle ya, çok enteresan bir kadın.
Muhteşem.
Evet. Baba ne yapıyor peki?
O evde bizi seyrediyor. O eleştirmen oldu ya.
Oğlan İstanbul'da dizilerde oynuyor. Anne bir süre sonra dizilere gelmiş. O baba ne yapsın orada evde? Sıkılmıyor mu abi?
Ya arkadaşları geliyor gidiyor falan.
Kahveye gidiyor.
Onlarla oturuyor, dışarıya çıkıyor.
Peki. Ona da selamlar, hürmetler.
Başla.
Atlamayalım bir şey. Tiyatroyu söyledik. Onun dışında herhangi bir şey var mı söyleyeceğimiz bir şey?
İşte diziye devam ediyoruz.
Evet.
Çok küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Atlamak istemiyorum.
Rica ederiz.
Şimdi İstanbul'da haliyle oyunculuk çok ciddi bir sektör.
Evet.
Çok fazla da meslektaşım var. Ben yaklaşık 2 haftadır Acted City diye bir yapının içindeyim. Onlarla birlikte çalışıyorum. Amerika'da 2 tane okulları var. Suzanne Batson diye bir kadın, oyuncu koçu ve İtalya'da da bir okulları var. Tom Brankley diye bir adam var. Suzanne Batson'ın beraber çalıştığı. Bu adamın ne kadar ciddi bir adam olduğunu şöyle söyleyebilirim. Salom diye çok yakın, ya Venedik'te premierini yapan Al Pacino'nun koçluğu ve oyuncu arkadaşı bu projede. Şimdi bu adam şu an Türkiye'de. Ve bu adam şu an burada workshop yapıyor. Hem öğrencisiyim hem de Eylül itibariyle koçluğumu da yapacak benim. Çalışacağız beraber.
Harika.
Yüksek bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ben şu konuda çok hassasım. Çok fazla meslektaşım var ve maddi olarak herkesin katılabileceği bir şey değil. Bu bir prodüksiyon maalesef. Ama bu konuda oldum kafasında davranılmasından da rahatsızım. Kim olursa olsun yeni bir şeyler görmek ve tanımak için bu fırsatların değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. 2 hafta içinde bugüne kadar görmediğim şeylere şahitlik ettim o adamda. Büyük bir tecrübe. Aktör Stüdyo'nun daimi üyesi, jüri üyesi, öğrencileri alan adamlardan biri bu adam.
Müthiş.
Buradayız işte, oradayız. actedcity.com adresine girdiklerinde çok daha sağlıklı bilgi alabilirler.
Heh. Daha detaylı bilgiyi. Peki.
Bunun altını çizmeyi çok istedim ben.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir alkış da sevgili Kaan'a bugün burada olduğu için sağ olsun. Ececiğim sana ne diyeyim ki yani aslında söylenecek bir sürü şey var ama zaten her şeyini anlatıyorsun. Umarım keyif almışsındır ama şeyi soracağım.
Ben <clears throat> çok eğlendim.
Bitince yani iş bitince, Kuzey Güney bitince önümüzdeki dönemde ne yapacağını söyleme ama yeni bir şeyler var diye en azından.
Var, var. Yani kıştan beri çalışıyoruz Melek'le. Sezonda var.
Evet, peki o zaman sevgili Meleğe önce sevgili Meleğe büyük alkış alalım.
Evet.
Beraber yazıyorlar zaten.
Bu alkışlar aynı zamanda senin için. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim. Yine çok eğlendim. Şahane bir programdı. Teşekkürler.
Valla benim için de güzel program oldu. İyi oldu yani. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bir de ben o skeçte katılan oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şahaneydi hepsi.
Ben o zaman tabii ki bir sözle geldiler ya. Ya bir de bak çok acayip bir şeyler oldu.
Yani müthiş.
Babayı aslında başka birisi oynayacaktı. Tarık abi oynamayacaktı. Bir de bunları da söyledim onlara yani. Başka birisi olacaktı ve son dakikada uymadı. Mustafa olacaktı.
Program uymadı.
Mustafa Avkıran olacaktı.
Ay.
Kuzey Güney'in içinden.
Kendi geliyor.
Olmadı. Son dakikada akşam 6'da çekime başlamamız lazım. Saat 3'te Mustafa'dan telefon, yani daha önce gelmiş de ben geç uyandım. Olmadı. Tarık abiye telefon açtım. Dedim olur mu? Ya dedi ben de şehir dışına çıkıyorum. Acayip bir işim var dedi. Tamam abi dedim, hiç önemli değil. Hani şey bile önemli değil. Telefonu kapattım. 2 dakika sonra telefon etti. Uçağı iptal ettirdim. Ben geliyorum diye.
Ay şahane.
Şimdi bunlar böyle. Özge'ye dedim böyle böyle bir şeyde oynamak ister misin Özge Özpirinççi'ye? Akşam dedim saat 6 ile gece 12 arası çekeceğiz ama daha da uzayabilir. Ben dedi senden önce giderim, senden geç çıkarım dedi. İstediğin kadar da o da beklerim dedi.
Tatlıyım.
Engin'e söyledim, başka oyuncu lazımsa onu da bulayım, ben zaten oynarım dedi. Ali'ye söyledim. Ali dedi ki çekimdeyim. Bana dedi bir ufak bir şey deniz taksi gönder. Dalgalar dün de dalga kıyamet felaket çekim yapamıyoruz yani felaket.
Evet.
Dalgaların arasında o ufacık şeyle Ali atladı, oradan geldi. Hatice bir sözle geldi. Yani hepsi ayrı ayrı müthiş hareketler yaptılar.
Hepsine teşekkür ederiz.
Ben de dostlarımı tanımış oldum. Sen de dostlarını bil. Seni zaten herkes çok seviyor da bir de ekstra böyle bir durum oldu diye söylüyorum.
Evet. Ben de onları çok seviyorum. Çok çok şaşırdım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ben teşekkür ederim. Bir şeyleri sanki atladım, bir şey söyleyecektim ama attık. Sonra herhalde şey yaparız. Atiye ile kapatalım programımızı.
Evet.
Atiye, neler var sırada, ne var?
Sıradaki şarkı.
Evet. Sen böyle bir hazırlıksız devamlı.
Budur olsun mu?
Hangi sıradaki şarkı?
Ben mi?
Gel gel. Gel. Ya burada düşünürüz sıradaki şarkıyı. Hangi parça?
Budur.
Budur. Söyleyemiyorum ama budur yani. Alkışlar Atiye için efendim. Buyurun.